Uzuntaş'ın Gelipole e, mezrasındayız. İşte sizler için geldik. Bakalım Pütürge Uzuntaş'ta bayram programımızda neler olacak? Sizleri ve bizleri neler bekliyor?
Bağışla sevdiğim hakkı seversen vay vay vay. Gel ağlatma beni
Hayırlı bayramlar Türkiye.
Allah razı olsun. Buradaki şöyle bir kültür var değerli izleyenler. İşte herkes camiye gelirken sabah buraya ne yapıyor? Kendi evinde ne varsa birer parça getiriyor. Burada insanlar birlikte güzelce bir kahvaltı yapıyor. İşte sana doğru geliyorum da valla gözüken de sensin.
Geliyorsun doğru.
Oturmuşsun, göbeğin kapatmış. Hala hemen dayandın yağlıya.
E dayanamadı kardeşim ya.
Eyvallah. Hele gel hele Ahmet amca. Hasan amca sen de gel. Hele gel hele gel. Ne küslüğü ya. Bayramınız mübarek olsun.
Eller içinde vay vay, içinde vay vay, içinde vay vay.